Merhaba arkadaşlar, OHA Diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün Çek Cumhuriyeti'nin abur cuburlarını tadacağız. Bize bu tatları yollayan Kübra Koç'a çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar yurt dışında yaşayan kişiler varsa bizi takip eden ohannestv at gmail nokta com'dan bizimle iletişime geçerek siz de böyle tatları bize yollayabilirsiniz. Tekrar Kübra Koç'a çok teşekkür ederiz. Başlayalım Yasmin.
Evet.
Hadi başlayalım.
Çok yoğun sarımsak var mı?
Oha, çok güzel.
Var mı?
Var.
Çok mu yoğun?
Uuu, bayağı sarımsak.
Oo, ben de Oo,
Bayağı sarımsak. Sarımsak sever misin sen?
Sarımsağı seversin sen de.
Sarımsak candır.
Aynen abi.
Gerisi heyecan.
Yemekte, yemekte falan bayılırım. Cips de bu kilolara gelmemi sağlayan bir şeydir.
<laughs> Faktör diyorsun.
Şaka değil. Tabii.
Ben bunu bütün kamusal alanlarda yiyebilirim yani.
Hmm, çok iyi. Evet. <laughs>
ben sarımsağı tek başına sevmiyorum.
Tam tek başına normal. Böyle seviyor musun?
Güzel.
Kanki! Kanki!
Akar.
Sarımsak tozu var galiba. Onunla yapılıyor.
<laughs> Bakayım sen yaptın.
Aa.
<laughs> Çok kötüymüş.
Vallahi mutlu oluyorum ya Hakan. Burada böyle şeyler yedikçe güzel şey. Senin ellerini kırarım.
Ama çok enteresan değil mi? Bizim damak lezzetimize çok yakın bir lezzet olması.
Evet. Sarımsaklı patates cipsi.
Çok değişik.
Sarımsağı hissediyorsunuz. Yani yaşadım yani ağzımda bir sarımsak festivali tadında.
Biz bunu beğendik vallahi ya. Değil mi?
Hı hı.
Biz bunu beğendik. Biz bunu yeriz. Hatta Pet bu Hobbs'ı arayıp teşekkür edebiliriz.
Evet.
Evet.
Alo.
Alo.
<laughs>
Şimdi Yasin, bunun ismi muzlu çikolata. Bu e, Çeklerin, Çek Cumhuriyeti'nde yaşayanların en çok tükettiği çikolataymış.
Evet. Ve
Banani.
Çek Cumhuriyeti, Çekoslovakya hepsi hoştur. Ama bana ne?
Bana ne?
Ben de muzlu çikolata yapsam ben de Banani koyardım adını.
Kötü olacak gibi geldi bana ama. Kötü mü?
Koku bir bayram şekeri vardı.
Şimdi o geldi aklıma ama ismini hatırlamıyorum.
Bir bayram. <laughs> Ben de ismini hatırlamıyorum.
O efsane.
Ya.
Değil, e. Yok, o kadar güzel.
Bizdeki Hindistan cevizi daha güzel de.
<laughs>
Yok, güzel değil ya o kadar ya.
Hmm.
Muz da, muz süresi mi ne bu?
Çek Cumhuriyeti merdiven altı.
Aynen.
Seven çok sever, sevmeyen de benim gibi sevmez yani.
Evet. Ya çikolatası daha sütlü olsaymış bunun, cuk, muzlu pasta, rulo pasta, onun gibi bir şey olurdu.
Bitter. Beyaz çikolata olsaydı belki daha iyi olurdu.
Hmm, kesinlikle çok güzel olurdu.
Sütlü de değil, beyaz çikolata olabilir.
yani sanki bunu bir yerde bırakmışlar. On ay geçmiş. Sonra geri almışsın. Aa, çok bozuldu.
Yani kötü değil tabii ki canım, hani şey değil de böyle bir merdiven altı.
Ama abi bir iki level daha yükselt kaliteli hocam. Çok tutar.
Yani
Dünya çapında tutar.
Bu da fırında tavuklu cips.
Evet, ne diyor? Bohemia.
Bir Ankaralı olarak bu şeye benziyor. Atatürk Orman Çiftliği'nde satılan cipsler vardır böyle. <laughs> Sadece yağ ve tuzdan yapılan.
Ben bilmiyorum.
<laughs> Patates, yağ, tuz.
Oo, hoyratça aldı Yasemin. Üçer beşer aldı. Nasıl?
İşte tavuk değil bu.
Tavuğu böyle e, fabrikanın üstünde uçurmuşlar böyle bir, şöyle bir kanatlanmış o kadar.
Ben tabii beğendim, beğendim.
Beğenmeyene bak. <laughs> Daha iyice.
Yok yok.
Ben
Evet.
Sen bunu beğendin mi bunu?
Ee.
Ee.
Gerisi cips.
Çok çok arkada yani, anladın mı tadı?
<laughs> Aynen aynen.
Tavuk çok arkadan geliyor ya.
Önce kötü ama insan alışıyor.
ben cips çok sevmiyorum zaten ya genel olarak.
Aa, ben en sevdiğim şeylerden biri galiba ya.
Pek.
İlk başta biraz tavuk gibi ama sonra daha çok yedikçe hiç tavuk değil.
Ben İnsan alışıyor diyor. İnsan her şeye alışıyor diyor. Bunun özeti bu. Değil mi?
otuz gramındaki olan şeye bak. Aman babam yaptığım o kadar spor boşa gidecek.
Ya bu direkt kilo.
Koy. Kilo, net kilo.
Başka bir şey yok bunun. Sojoe Rizi.
Yani.
Soya soslu şeker.
Bu ne abicim ya?
Ya, bakayım.
Kokla.
Ay o ne ya?
Eline koparsana kendin için.
Tipinden sadece yorum yapıyorum.
Ha, söyle.
Acı badem mi böyle sıkıp şey yapmışlar.
Bir şey diyeceğim, uhu kokuyor.
Evet.
Uhu değil mi bu bildiğin?
Ama ben bu kek şeyi ya, pişmemiş kek.
<laughs> Hayır, uhu kokuyor ya.
En güzel pastayı düşün. Doğum günü pastası. Ondan daha güzel.
Ben çok beğenmedim.
<laughs> İğrenç bir şey lan.
Vallahi uhu. Uhu yiyorum şu an.
Pişmemiş kek.
Ya biz el işi dersinde oynardık böyle. <laughs> Hayır, o geldi aklıma.
Tutkan mı uhu mu?
Uhu uhu.
Uuu.
<laughs>
<laughs>
Aa, bu ne? Bu ne? Tükürdüm.
Bu ne yani? Soya soslu ne demek yani?
Soya sosu nerede? Uhu bu.
Ama yani olmamış.
Olmamış.
Biz bunu yemedik. Bu fenaymış ya.
İstemiyorum seni.